İlmek Atölyesi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kolay, sadece iki sırada biten, her örgüde kullanabileceğiniz bir modelden bahsedeceğim. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Bu modelimi ben 3,5 numara şiş ile öreceğim. Siz 4 numara şişle de örebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelim lastik istemeyen bir model ama dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir model. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini bir kereye mahsus düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Burası bir model. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Devam edeceğim. Bakın bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Birinci sıramız bu şekilde. Bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Ve sıra sonuna geldiğimizde ise bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğinde ters örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğimizi bu şekilde arkasından alarak düz örüyoruz. Sırasına gelen ikili ilmeğimiz olacak arkadaşlar bu şekilde. Bunu da normal ikisini birlikte düz alıyoruz. Bakın bir tane bu şekilde arkadan düz alarak örüyorum. Bir tane ikisini birlikte düz örüyorum. Bir tane bu şekilde arkadan örerek düz örüyorum. İkili ilmeğimizi bu şekilde normal bir şekilde düz örüyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Şöyle bakın bir tane arkadan düz alıyorum. Bir tane iki ilmeği normal düz örüyorum. Yani birini bu şekilde ilmeğin arkasından düz alarak örüyorum arkadaşlar. Birini de ikili ilmeğimi de bu şekilde normal düz örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı şekilde ikinci sıramızda devam ettirelim. Aslında modelimizin arka yüzünde ikinci sırasında ilmeklerimizi düz örgü örüyoruz. Sadece ikisini bir, ikili ilmeği bir düz örüyorum. Tekli ilmeği bir tane düz örüyorum bu şekilde. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin ikinci sırası. Modelimiz bu şekilde iki sırada tekrar ediyor. Ben sizlere modeli bir kez daha tekrarlayacağım. Birinci sıramızın tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızda bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bu şekilde birinci sıramızın tekrarı. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bakın bir tane doladıktan sonra bir ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğinden önceki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha tekrarladık. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın bir tekli bir çiftli olacak. Tekli ilmeğimi tek düz örüyorum. Çiftli ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Tekli ilmeğimi tek düz örüyorum. Çiftli ilmeğimi ikisini birlikte düz örüyorum. Bu şekilde. Modelimizin ikinci sırası da arka yüzden her zaman için bu şekilde olacak. Çok güzel yelek olur, hırka olur, süveter, atkı olur. Atkılarda ve hırkalarda çok çabuk örebileceğiniz bir model. Bakın ikinci sıramızda her zaman için düz örgü örüyoruz. İki sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım ama gördüğünüz gibi modelim daha belirgin değil arkadaşlar. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel ebruli batiklik iple şahane oldu arkadaşlar. Özellikle hırkalara ve atkılara çok yakışır. Modelimin görüntüsü bu şekilde, ön yüzü. Sadece iki sıradan oluşuyor bu güzel modelim. Dilerseniz tek renkli iplerle, dilerseniz de benim gibi ebruli batiklik iplerle örebileceğiniz bir model. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Evet, bugünkü tarifimiz bu güzel örgü modeliydi. Videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.